Aralarında husumet bulunan muhtar ve köylüsü dehşet saçtı. Birbirlerini öldürdüler. Burdur'un Tefenni ilçesi Bayramlar Köyü'nde akşam saatlerinde Bayramlar Köyü muhtarı Bayram Arıkaya ile aynı köyde yaşayan Bekir Avcı arasında tartışma çıktı. Daha önce aralarında husumet olduğu ileri sürülen Arıkaya ve Avcı tartışmanın büyümesi üzerine silahlarını çekip birbirlerine ateş etmeye başladı. Olayda vücuduna 8 kurşun isabet eden Bekir Avcı olay yerinde hayatını kaybederken yine çıkan kurşunla yaralanan Bayram Arıkaya da ağır yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Köy muhtarı Bayram Arıkan, yapılan ilk müdahalenin ardından Burdur Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Arıkaya burada yapılan müdahaleye rağmen yaşamını yitirdi. Olayların büyüme ihtimaline karşı hastane acil servis önünde polis, jandarma ekipleri ise olayın yaşandığı Bayramlar Köyü'nde güvenlik önlemleri aldı. Avcının cansız bedeni otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu'na sevk edilirken, köy muhtarı Arıkaya'nın cesedi Burdur Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.